Yine kaleye Hayrettin iki hamlede tutuyor. Bülent çıktı hücuma. Sol kanatta Güçşov, Arif. Arif'in önünde vuruyor Can. Ümit takip etti orada rakibini. Hakan. Hakan Semih'ten sıyrıldı. Ortaya bırakıyor Güçşov. Şut açısı buluyor. Vuramıyor. Bir daha buldu. Bir daha vuruyor. Ve gol. Güçşov müthiş bir plase. Önce kaçırdı. Sonra olduğu yerde tekrar döndü. Topun altına ayağını soktu. Müthiş bir sevinç var kale arkasında. Gol zaten şansı zorlamanın işi, becerinin işi. İşte bu plase Galatasaray'ı 7. dakikada 1-0 öne geçiriyor. Güçşov, Galatasaray 1, Fenerbahce 0. Oğuz şut açısı arıyor. Tanju bir vuruş. Son anda Bülent yatıyor önüne. Offside yok. Erdal önü bomboş Erdal'ın. Arka direkte isteyenler var. Oraya Can, Hamza vuruyor. Bir kafa sıyırıyor direği. Yine Güçşov. Ümit. Arkada Nova unuttu sarı kırmızılar. Oraya atıyor Tanju. Hayrettin. Arif indirme yapıyor Hamza'ya. Güçşov bıraktı Arif'e. Ortaya çıkarıyor Hamza. Vuruyor Can ve dokunmuyor Can, out. Arif yine vuruyor topa. Hakan Semih'ten sıyrıldı. Semih yerde kalkıyor. Peşine takıldı. Hakan ortada Güçşov boş. Güçşov atıyor. Bir plase Can. %100 golü kurtardı. İlker. Şimdi Tanju İlker'in önüne bırakıyor ve top oyun alanında. Güçşov. Erdal bıraktı Güçşov'a. Güçşov vuruyor ve yan ağlarda. Offside pozisyonu yok. Mert indirdi. Şimdi bayrak kalktı. Vuruyor, direkten dönüyor. Mert'e kırmızı kart. Evet. Bülent Yavuz düdüğünü çalıyor. Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğüyle ikinci yarı başladı. Tugay sert vuruyor ve top ağlarda. Müthiş bir şut. Müthiş bir gol. Can uzandı ama dokunamadı. Tugay bir sevgi yumağının altında şu anda. Tekrar izliyoruz. O kadar güzel vuruyor ki iğne deliğinden top geçirdi adeta.
Semih'le karşı karşıya Uğur. Uğur ortalıyor. Arif arkaya bıraktı. Hakan gelişine vuruyor out. Hakan harmanladı sahayı. Hakan duvar pası Güçşov'un önünde kaldı. Bırakıyor. Arif, tehlike var. Hakan arkada boş. Hakan'a kaldırıyor. Bir kafa. Gol! Gol, ezbere atılan goller gibi. Arif Hakan'ı aradı buldu. Kafasına öyle bir top attı ki müthiş bir top. Galatasaray 3-0 önde. Fenerbahçe'ye bir penaltı getirdi. 63. dakika. Hayrettin dikkatli kalede. Tanju geliyor. Vuruyor ve Hayrettin kurtarıyor. Hayrettin gole izin vermiyor. Tanju iyi yere atıyor ama Hayrettin. Novak sol tarafı bir hayli zorluyor. Novak ortalıyor. Tanju vuruyor ve gol. Evet. Topu da süratle alıyor, çıkıyor. 68. dakika. Gol Tanju. Durum 3-1. Turan. Erdal. Tanju. Tanju şut açısı arıyor. Oğuz vuruyor ve Hayrettin kornere çeliyor. Hamza'dan destek var. Ters tarafa koşuyor Hamza. Hakan ikinci boşluk aşıya attı. Offside yok. Arif söküyor ve penaltı. Bu depar, gerçekten bu muhteşem depar Galatasaray'a 75. dakikada penaltı şansı getiriyor. Tugay Can dikkatli kalede. Tugay geliyor, vuruyor ve top ağlarda. Galatasaray 4-1 yapıyor skoru. Tugay, hatırlatıyorum, Fenerbahçe Tanju ile bir penaltı kullanamadı. Şenol, Tanju, Ümit vuruyor ve Hayrettin. Şenol, iyi yer, Hayrettin önlüyor. Hayrettin tam dibinden vurulan kafa vuruşunu önlüyor. Hakan, Semih. Semih Hakan'a kaptırıyor ve ortada Güçşov ortaya çıkardı. Bir vuruş İsmail.